11. bölüm.
Evet, burası bir subaşı. Yakınlarda muhakkak insan vardır. En iyisi bu hazineyi evime taşıyacak adamlar kiralayayım. Her birini yükleyip evimi tarif edeyim, göndereyim. En sonunda kalanı da ben alırım. Eve gelince de hepsinin ücretlerini veririm, gönderirim. Az bir ücretle bütün hazineyi taşıtmış olurum. Böylece kendimi de boşuna yormam.
Zavallı adam gitti hamallar buldu. Her birine taşıyabileceği kadar altın yük. Evini tarif. Fakat altını yüklenen yükünü adamın evine değil de kendi evine götürdü. Nihayet hazinede bir şey kalmadı. Adam hamalların ardından eli boş olarak evine gitti.
Allah Allah. Bu hamallar nereye gitti ki? Oysa evimi çok iyi tarif et. Evimde insan da var. Allah Allah Allah. Demek hamalların her biri taşıdığını kendine mal. Bize de yorgunluk ve üzüntüden başka bir şey kalmadı. Tüh.
İşte bu kitabı okuyup da içindekini anlamayan, dış ve iç anlamlarını kavrayamayan kimse de böyledir. Gördüğü yazı ve nakıştan hiçbir fayda elde edemez. Eline bir ceviz alan onu kırmadıkça tadına varamaz. Adamın biri de güzel ve doğru konuşma ilmini öğrenmek ister. Bilen birine gelir.
Siz çok güzel konuşuyorsunuz. Bunun ilmini bana da öğretir misiniz? Yok yok, fazla zahmet etmenize gerek yok. Şu sarı kağıda ne yapmam gerektiğini yazın, ben oradan öğrenirim.
Bilen dost verilen sarı kağıda güzel sözün kaidelerini, şekil ve çeşitlerini yazar. Adam bunu alıp evine gelir. Tekrar tekrar okur ama nasıl olacağını anlayamaz. Sadece bilgileri ezberlemiş olur. Bir ilim ve edebiyat meclisinde söz ona düşer. Fakat bir türlü doğru ve güzel konuşamaz. Hata ettin.
Ama nasıl olur? Sarı sayfaları okuyup ezberlemişken ve bu bilgiler hala elimde, evimdeyken ben nasıl hata edebilirim?
İlim ve edebiyat meclisindekiler adamın özrünü kabahatinden büyük bulurlar. Akıllı kimse bu kelile ve dimne kitabını okuyup da anlayınca öğrendiğini uygulayarak gerçek istifadeyi temin eder. Yoksa şu adama benzer.
Aman Allah, hırsız bu. Dur bakalım ne yap. Ben hiç ses çıkarmadan takip. Tam muradına erip de gitmeye kalkınca önüne bu işin hesabını sorar.
Hırsız işine yarayacak eşyayı bir yere topluyor, sakin sakin aramalarına devam ediyor. Ev sahibi ise uyuma taklidi yaparken gerçekten uyuyakaldı. Hırsız değerli bulduğu şeyleri topladı, aldı. Adam uyandığında sabah olmuş.
Eyvah, uyumuşum ya. Fakat hırsız yok. Aman Allah'ım, bu adam değerli neyin varsa alıp götürmüş. Şimdi ben ne yapacağım? Oysa hırsızı gördüm, bildiydim ben. Bu bilgim neden bana fayda vermedi?
Denilir ki ilim ancak amelle tamam olur. İlim ağaç, onu uygulamak ise meyve gibidir. Bildiğini kullanmayana alim denmez. Bir kimse tehlikeli bir yolu bilse ve bildiği halde o yolda gitse ona cahil denir. Çünkü o nefsine kurban olmuştur. Bir kimse yiyecek ve içeceğin iyisini kötüsünü, ağırını hafifini bilse, sonra da oburluk etse, her şeyden ölçüsüz yese içse bu bilgisi bir işe yaramış olur mu? Olmaz. İlim tahsil edenin önce kendine öğütle işe başlaması gerek. Kendinde bulunan bir kusur ile başkasını ayıplamak alim olana yakışmaz. Her işte bir hedef, bir sınıf belirlenmiş. O hedefe göre çalışma. Hedefe ulaşan, sınıra gelen durmayı da bilmelidir. Hedefsiz yürüyen insanın bineği er geç yorulur, tükenir. Hedef de imkansız olmamalı. İki şey herkes için güzel: İbadet ve servet. Bu iki şey İçine atılan her odunu yakan ateş gibi ve akıllı olan ummadığı şeye ulaşan kimseye imrenmemelidir. Yani şöyle.
Allah'ım, bu yoksulluk bitirdi beni. Kış geliyor ve ne yazık ki kendimi soğuktan koruyabileceğim bir gömleğim bile yok. Akrabalarım da bir işe yaramadı. Kimden istediysem veremedi. Çünkü verebileceği bir fazlalığı yok. Şükür edecek bir şeyim yok mu? Var. Bir heybe buğdayım var işte. Çok şükür. Eyvah. Gelen var. Bir hırsız olmalı. Bakalım ne yapacak. Evimde çalınacak bir şey olmadığına göre telaşa hiç gerek yok. Burada böyle sessizce yatayım ve onu takip edeyim. Aman Allah'ım. Buğday heybemi gördü. Ona gidiyor. Olamaz. Bir de aç kalamam ben. Olamaz. İmdat! İmdat! Hırsız var! İmdat! Hırsız var! Ha? Bu da ne? Adam gömleğini burada bırakmış. Allah'ım sen ne büyüksün. Bana böylece bir gömlek gönderdin demek. Allah Allah. Allah Allah.
Akıllı olan bu örneklere dayanıp da gayreti bırakmamalıdır. Kaderin kendisine yardım ettiği kimseyi taklit etmek doğru değil. Çünkü halk içinde böyle olanlar azdır. Halkın çoğunluğu ise emeline ulaşabilmek için çalışır, yorulur. Çeşitli musibetlerle boğuşur. İnsan gözünü kazancı temiz, faydası yerinde olanı, boşa yorgunluk getiren şeylere el uzatıp da güvercine benzememeli. Güvercin yavru çıkarır, büyür. İnsanlar onu alır keserler. Fakat bu durum güvercini aynı yere yuva yapmaktan alıkoymaz. Her yıl yeni yavrular hep kesilir ve sonunda kendisi de kesilir. 11. bölümün sonu. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.